Enfeksiyon ajanının fetüs açısından oluşturduğu riskler. Biraz önce bahsetmiştin ama genel olarak bu enfeksiyon gruplarının bebekte neler yapabileceğiyle ilgili tekrar bilgi verebilir misin?
Tabii ki yani tabii ki şey olarak değişiyor. Hani her bir mikrobun yapabileceği şeyler değişiyor, hasar değişiyor.
Hasar farklı.
Ama mesela bir toksoplazmada da aynı şekilde zeka geriliği. Yine gözün farklı tabakasını tutarak da olsa gözde körlük, beyinde bir takım hasarlar, yine kalpte bazı hasarlar. Hem gelişme geriliği hem mental retardasyon dediğimiz zeka geriliği görülebilmekte. Genital uçuk az önce bahsettiğimiz herpes mesela beyinde menenjit yapabiliyor. Santral sinir sistemi yani beyni tutuyor. Bu çok tabii acı bir şey.
Hele gelişme dönemindeyse çocuk, ya organogenez dediğimiz organ ve sistemlerin gelişme dönemindeyse çok sayıda hasar.
Evet, ilk zamanlar. Kesinlikle. Yani yaptığı hasarlar hep böyle kalp, beyin, işte görme, duyma, işitme. Yani çok ciddi hem hayati hem de yani çok önemli organları tuttuğu için çok sonuçlar acı verici ve dramatik oluyor.
Hı hı.
Sifilis, başka bir zaman onda ayrıntılı konuşuruz seninle. Frengi, anneden bebeğe geçtiğinde bebekte santral sinir sistemi beyin tutulumundan tut da dişler görünümün değişik görünüme kadar, kalp tutulumuna kadar çok ciddi sonuçlara, hasarlara yol açıyor tabii ki.
Sorunlar olabiliyor. Evet. Mesela biz annede gebeliğin 15-16. Haftasından sonra enfeksiyonu saptadık ve enfeksiyon akut. Yani o anda geçirildiğine karar verdik.
Hı hı.
Bebekte enfeksiyonu saptama şansımız var mı Nur Hayat?
Var tabii ki. Yani bunun için özellikle bir 22. hafta civarı desem daha doğru olur. Bebeğin kendi kanından, bebekle anneyi birleştiren, anne rahmini birleştiren kordon dediğimiz, kordosentez dediğimiz oradaki kandan.
Kordon, göbek kordonu.
Çünkü o da bebeğin kanını gösterir.
Evet.
Bebeğin kendi içinde yüzdüğü, rahmin içinde yüzdüğü amniyon sıvısı vardır kesenin içinde.
Hı hı.
Amniyosentez dediğimiz o sıvıdan örnek alarak bebekte enfeksiyon akut olarak var mı yok mu bakabiliyoruz.
Bakabiliyoruz.
İyi bir ultrason, çok özür diliyorum. Çok iyi bir ultrason, çok böyle iyi bir göz.
Belirtileri gösterebiliyor.
Bebekte ufacık bir hasar bile bazen iyi bir göz görebiliyor.